Merhaba balık burçları, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. İkinci Yeni Tarot'a hoş geldiniz. Ne yapıyoruz bugün? Haftalık enerjiye bakıyoruz efendim. Size özel bu açılım. 3 kart yakın geçmiş, 3 kart şu anki durum, 3 kart da sizin kendi enerjinize dair seçeceğiz. Daha sonra da ek deste kullanarak ayrıntısına bakacağız. Genel açılımdır. Bütün balıklar için bir anlam ifade etmeyebilir. Bunu hatırlatayım. Eğer öyleyse kanaldan yükselen Ay Venüs burcunuza da bakabilirsiniz. Ayrıca aklınızdaki kişiyle aranızdaki enerji başlıklı videolar da var kanalda. Kanala yeni geldiyseniz onları da bulup izleyebilirsiniz efendim. Hop güm. Balıklara teşekkür ediyorum yorumları için, videolara tıkladıkları için. En daimi üyelerinden bu kanalın balık burçları. Teşekkürler. Hadi o zaman başlayalım. Son iki güm. Yavaş yavaş açıyorum kartları. Sizin kartınız geldi. Hangman. Bu balığın kartlarındandır. Değnek ikilisi. Temel enerji. Bekleyiş, planlama. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Kafanızda kesinlikle bir şeyler var. Birilerine dair, kendi hayatınıza dair, her neyse. Yakın geçmişinizde efendim, kupa dokuzlusu, tılsım dörtlüsü, savaş arabası. Şu anki durumunuz tılsım üçlüsü, tılsım dokuzlusu, asılı adam. Sizin kendi enerjiniz, kılıç üçlüsü, değnek beşlisi ve kupa onlusu. Neler oluyor? Birçok şey oluyor hayatınızda. Yakın geçmişte bir süre doygunluğa sizi ulaştıran bir şey vardı. Bir hissiyat, duygusal tatmin ama tek başınadır bu. Yani şurada bakın birden fazla kişi duygusal tatmin, orada tek başına duyulan bir duygusal tatmin. Ve bu tatmini de bu duygusal tek başınalığınızın verdiği doygunluğu da bozmasına kimsenin izin vermemiş görünüyorsunuz. Hayır, benim hayatım, benim duygularım, ben kendime yetiyorum. Azıcık aşım, ağrısız başım, boş ver, ne bulaştıracağım başıma demiş gibisiniz. Ama orada bir hemen Chariot kartı, Yengeç Burcu, Yengeç Burcu biriyle mi tanıştınız? <laughs> İhtimal. Küçük bir ihtimal olmak zorunda değil. Ama bir şeylere doğru yoğun bir istekle gitme hissiyatının oluştuğunu düşünüyorum. Ek deste kullanacağız, göreceğiz ayrıntısını. Günümüzdeki enerjiye gelelim. Yine tek başına doygunluğu anlatan bir kart var. Orada kupa, burada tılsım. Hem maddi anlamda hem manevi anlamda tek başına ben hayatımı idame ettiriyorum diyen kartlardır bunlar. Kimseye ihtiyacım yok. Solundaki kart tılsım üçlüsü, sağındaki kart sizin kartlarınızdan biri dedim. Perspektifi değiştirmenin zorunlu olduğunu anlatan, bakış açısını, perspektifi değiştirmedikten sonra aynı olayda, aynı döngüde takılıp kalınacağını Saran plak deriz ya, o şekilde devam edeceğini gösterir. Belki de bu plak şeklinde sarılı kalmış, ne ileri ne geri giden durumunuzdan çıkabilmek adına bu kart buraya gelmiştir. İşbirliğinde bulunma, şu ben, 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 benim maddi ya da hayata bakış açım, benim duygularım pozisyonundan ben, ben, 3 tane ben kartından çıkıp insan içine karışıp belki de karşıdaki kişilere karşı empati gücünüzü geliştirmeniz gerektiğini anlatan bir kompozisyonla karşıyız. Ayrıntısına bakacağız, bilmiyorum. İçinizde bir acı var. Aşk acısı mı bilemiyorum. Kılıç üçlüsü, değnek beşlisi. Acı çektiğiniz kadar da kendinizle tartışma halindesiniz. Neden olmuyor dediğiniz yerde karşınıza çıkar o. Ve bambaşka bir enerji, kupa onlusu. Hadi bakalım nereye koyacağız? Enteresan şeyler oluyor. Hadi geliniz ek deste kullanalım ve ayrıntısına bakalım. Birçok enerji var burada balıklar. Bakalım işin içinden çıkabilecek miyiz? Şunun ben hayalini kurduğunuz şey olduğunu düşünüyorum ve ona giden yol neden tıkalı, neden gitmiyor? Ben ben dediğiniz sürece olmaz ki. İşte orada o asıl adam çıkıyor. Orada o iç sesiniz kavga ediyor kendiyle. Orada o hayal kırıklığı geliyor. Yani ilişkiler en az iki kişiyle yaşanıyor. Biliyoruz değil mi bunu? Hemfikiriz. Nasıl olacak orada? Azıcık aşım ağrısız başım dediğiniz yerde o hayalini kurduğunuz o kupa onlusuna nasıl ulaşacaksınız? Sorabilir miyim? <laughs> Kızmayın bana. Bunu hepimiz yapıyoruz. Sadece balıklar yapmıyor. Bütün insanlığın genel problemi bu. Kartlar atlayıp duruyor ya. Bir durun. Sakin sakin. Bak bak. Tılsım üçlüsünü gördüm tekrar. Gelecek o tekrar. Bak görürsünüz. Almadım ama tekrar gelecek. Kupa dokuzlusu. Neden orada? Hadi bakalım. Neyin duygusal tatmini o tek başınıza? Kartlar atlıyor. Ay kartı. Tekrar yengeç kartı geldi. Yani ay, kupa ası kartı ve tılsım dokuzlusu aşağıdaki kart. Ben, ben, ben diyorsunuz. Neden diyorsunuz ben, ben? Çünkü belirsizlikler var. Önünüzü göremediğiniz yerde ben risk alamam diyorsunuz. Gelen teklif de olsa, bakın tekrar aşağıdaki o şey, ayakları sağlam basan bireysel kart. Geleceği görmedikten sonra hiç kimseye teklif götüreceğinizi düşünmüyorum ben. Önünüzü göremiyorsunuz. Cevabını bilmediğiniz bir sürü soru var. Belirsizlik var. Hayatın kendisi belirsiz dediğinizi duyar gibiyim ama ne yapalım? Bu süreç biraz öyle. Tılsım dörtlüsü. O korunaklılık, bir korunaklı kart daha. Ona da bakalım. Ayıp olmasın. Benzer enerji ama olsun.
Değnek dokuzlusu, tılsım sekizlisi, kupa kralı, kupa ası, kupa kralı. Tekrar ben kral olabilirim, alası olurum, ben balığım, romantik duyguların piriyim diyorsunuz. Onu da sunmayı, nerede nasıl sunmam gerektiğini biliyorum. Ama defensif pozisyondayım şu an. Kafamı eğip son rötuşları yapacağım hayatıma dair. Ya da o kupa haline, o kupa moduna girinceye kadar kendimi işe adadım diyorsunuz. Hayır, kolay kolay açmayacağım kendimi diyorsunuz. Bunun altında ne yatıyor? Bir öfke mi var sevgili balıklar? Birine karşı bir öfke var belli ama içinize patlıyor öfke, söyleyeyim size. Sizin enerjiniz perişan bir enerji. <laughs> Gelelim şimdi savaş arabasına. Orada kontrollü ele aldınız. Oradaki pasif enerjiden çıktığınızı düşünüyorum ben ama bakalım kartlar ne diyecek? <laughs> Değnek beşlisi tekrar geldi. Bu ne demek biliyor musunuz? Tesadüf değil. Değnek beşlisi o. Kendinizle kavgayı, kendinizle patladığınız yer. Çıktı. Kılıç Prensi ve değnek ikilisi çıktı. Ne? Savaş arabasının açılımı olarak. Karşı taraftan bir şeyler beklediniz. Pasif enerjide o bana gelsin büyük ihtimalle dediniz. Beklediniz. Gelmediği yerde bir kurcalayayım ben şunu diyorsunuz. Araştırıyorsunuz. Fiziksel bir araya gelme olduğunu düşünmüyorum ben. Uzaktan uzağa bir ne yapıyor, ne ediyor bir merak var. Ve kıskançlık var. Bilmiyorum karşı tarafı neden bu kadar kıskanıyorsunuz? Bunu kendinize sorun, siz cevaplayacaksınız. Sosyal medyasında ya da onun kendi sosyal hayatında gördüğünüz şeyler hoşunuza gitmemiş olabilir. İnanılmaz sizi kıskandırıyor şu an. Kıskançlık hissediyorsunuz. Hırslanıyorsunuz ve içinize patlıyor bu. Başka biriyle birlikte olmaya başlamış olabilir mi? Orada kılıç üçlüsü var. Bilemedim. Küçük bir ihtimal. Gelelim şimdi tılsım üçlüsüne. Ben onu uyarıcı kart olarak düşündüm. Hani birileriyle bir araya gelip empati geliştirmediğiniz sürece, bakış açınızı değiştirmediğiniz sürece aynı döngüde kalacaksınız dedim ama bakalım kartlar ne diyecek bize. Son hüküm. Chariot tekrar geldi burada. Yakın geçmişti. Günümüze geldik. Hayda, kupa kralı, kupa kraliçesi. İlahi eşleşimler ama yakın geçmiş günümüz dengesizlik. Bir taraf bir tarafa geç kalıyor gibi. Bir taraf hızlı, bir taraf yavaş gibi. Şimdi bir araya gelme konusunda şimdi kafanızda bir hayal varsa bu kişiye dair. Şimdi kral ve kraliçe çıktı. Kolay değil. Belli ki bir çekim var. Duygusal anlamda tamamlanmışlık hissiyatı var. Biz bu işi yapabiliriz dediğiniz anda karar vermeniz gerektiğini düşündünüz. Kararınızı verdiniz. O kişiye doğru ben yol aldığınızı düşünüyorum. Tekrar savaş arabasının gelmiş olması bana onu gösteriyor. Kontrolü elime alacağım. Ne olursa olsun gideceğim diyorsunuz. Çevirdim, kılıç üçlüsü tekrar gözüme çarpıyor. Hadi hayırlısı. Gelelim şimdi Dokuzluya. Tam gitmeye hazırlanırken acaba geri mi teptiniz, geri mi geldiniz, ne oldu orada? Almayacağım. Beni destekleyen bir kart gördüm ama almayacağım. Şimdi gelelim Tılsım dokuzlusuna. Neler oluyor orada? Değnek ası, değnek prensi ve kılıç onlusu. Geri teptiniz belli. Neden? Acı çekmek istemiyorsunuz. Kılıç onlusuyla karşılaşmak istemiyorsunuz. Ama ben gideceğinizi düşünüyorum balıklar. İki tane değnek kartı, ateş kartı çekimdir. Fiziksel atraksiyonun doruk noktaları. Prens edasıyla heveskar şekilde gitmek istiyorsunuz. Playful kartlardır prens kartları bir bakıma da. Başlangıç değnek ası. Yani ben başlamak istiyorum diyorsunuz. Ama korkularınız sizi tekrar dediğim gibi azıcık aşım ağrısız başıma götürüyor. Asılı adam orada kilit nokta. Stuck pozisyonda, hareketsiz pozisyonda, stabil enerjide kalacak mısınız? Çıkacak mısınız o enerjiden? Neye karar verdiniz? Ben çıkacağınızı çok düşünmüyorum diğer kartlara bakınca. Ters döndü alayım onu. Artist kartı, dünya kartı, full. Hadi bakalım, beni yanılttınız, çıkıyorsunuz enerjiden. Gözünüz aydın. Budala kartı geldi. Riskleri almaya hazırsınız. Bir döngüyü kapattınız. Nefis. Çıkacaksınız. Ya oraya kapattınız, yepyeni bir şeye gözünüzü çeviriyorsunuz. Bu çok açık değil. Ama potansiyel var. Yepyeni bir perspektif geliştirdiniz. Bu iki kart ilk defa bir arada geldi. Özellikle bu kart bu deste içerisinde yeni bir karttır. Perspektif geliştirmeyi anlatır. Bu da yeni bir perspektif geliştirmenin zorunlu olduğunu anlatır. Nefis bir kompozisyon oldu. Teşekkür ediyorum, buna vesile oldunuz. Bakış açınızı değiştirdiniz. Risk alacaksınız. Sizin için artık kendi içinizde bir döngü kapanmışa benziyor. Peki, kılıç üçlüsünü ben inanılmaz merak ediyorum. Neden orada bir acı durumu var? Üçüncü kişilerin dahli de olabilir o. Kılıç üçlüsü neden orada? <laughs> Kupa üçlüsü, değnek şövalyesi. Bunlar bir arada geldiğinde azıcık tarot falan izliyorsanız herkesin söylemesi gerektiği şey. Üçüncü kişilerin dahli, aldatma, aldatılma olabilir. Bakın hem kupa üçlüsü hem kılıç üçlüsü bir arada kesinlikle müdahale var. Bu kişiyle beraber değilseniz, bu kişiyi yokluyorsanız, sosyal medyasını vesaire karıştırıyorsanız onu biriyle görmüş olma ihtimaliniz ve bunun da sizde yarattığı dediğim gibi çekişme, kıskançlık, acı hissiyatı olabilir ama bunu sadece sosyal medyadan yola çıkarak yapıyorsanız yapmayın. Sosyal medyada hiçbir şey göründüğü gibi değil, olmuyor. Tamam mı? Bunu gördüğünüz anda neye döndünüz tekrar? Kupa dokuzlusuna hop, azıcık aşım ağrısı başım. Hayır, ben gitmeyeceğim. Bu içsel sesiniz. Yapmayacağım. Ama bir tarafınız da ona gitmek için yanıp tutuşuyor. Değnek şövalyesi.
Burada da ne çıkıyor? Gitsem mi gitmesem mi? İçinize patlıyor işte bütün enerjiniz, bütün çekiminiz. Aranızda müthiş bir çekim var. Müthiş bir cinsel çekim var ama kupa kartı da var. Neye bakalım? Hadi bakalım o müthiş çekim, o kavga, tatlı sert, içinize patladığınız değnek beşlisine. <laughs> Asılı adam, denge, tılsım üçlüsü. Bakın nasıl tarot bizimle dalga geçiyor. Dönüyor hop. Odaklanman gereken yeri gösteriyor. Hangman, asılı adam burada çıkmıştı. Tılsım üçlüsü burada çıkmıştı. Ben ne demiştim? Bir araya gelme. Compromise, taviz vererek bir araya gelme. Taviz verecek misiniz, vermeyecek misiniz? İçinizdeki ses tekrar. Hadi vereceğim ben, bir araya geleceğim, dengeyi artık sağlamak istiyorum, kavgadan yoruldum dediğiniz anda tekrar bir stuck. Hayda. Nasıl çıkacağım ben o stuck pozisyonundan? Gitsem mi gitmesem mi? Ben gideceğinizi düşünüyorum bir şekilde. Riski aldınız çünkü orada. Temeldeki enerjinizde çok romantik bir kart. Kupa onlusu. <laughs> Geliyor kupa onlusu. Yolda. Bambaşka bir enerji. Hadi bakalım. Bu da sizin hiç dengesizliğiniz. Hepimiz bu dengesizliği yaşıyoruz. Bu dengesizliği bize yaşatanlara aşk olsun. Kupa onlusu, değnek sekizlisi, haberler, gelişmeler çok hızlı şekilde olumlu. Justice, dengenin de sağlanacağını anlatır ve kendinizi inanılmaz şekilde şan, şöhret, coşkun, yani o kavga enerjisinden tamamen çıkmış halde buluyorsunuz. Aklınıza kupa onlusu enerjisi geldiğinde. Ben dengenin bu açılımın temel faktörü olduğunu düşünüyorum. Şimdi ikili kart şeyi aldınız. Değnek ikilisini. Tamam mı? Değnek ikilisi bir kere daha geldi. Dualite kartlarıdır bunlar. Temperance kartını dengenin ta kendisini aldınız. Burada bir adalet de geldi. O denge sizin temelde sağlamak istediğiniz şey. Onu kaybetmeyi aklınıza getirdiğiniz anda içinize patlıyorsunuz ve kavgalar başlıyor. O yüzden değnek beşlisi iki kere çıktı. Hadi gelin şimdi değnek ikilisi. Beklentiler konusunda biraz daha bize ipucu verebilecek mi kartlar, ona bakalım. Sonra da evrenin mesajıyla kapatalım. Kılıç şövalyesi, değnek kralı ve tılsım altılısı. Güzel. Beklediğinize kavuşuyorsunuz. Gözünüz aydın. Sizin gittiğiniz kadar da karşı taraf size gelecek, merak etmeyin. Compromise, taviz vermekten korkmayın diyor bu kart bana kalırsa burada. Özellikle hız kartı, dört nala atını süren bir şövalye. Siz mi gidiyorsunuz, karşı taraf mı? Bir taraf şövalye, bir taraf kralsa, biri kılıç enerjisiyle gittiği takdirde diğeri de ateş enerjisiyle ona karşılık verecek. Korkmayın, bir tarafın adım atması gerekiyor. Ben burada çok karşılıklı çekim sezinliyorum sevgili balıklar. Şimdi benim bu söylediklerimden yola çıkarak da gidersiniz, gümler her şey. Beni de suçlamayın yani ben. <laughs> Son kertede kararlarınızı kendiniz veriyorsunuz, tamam mı? İçiniz ne diyorsa hislerinize güvenin. Balıklar hislerine güvenmeyecek de kim güvenecek? Ben mi güveneceğim? Evrenin mesajıyla kapatıyorum. Yorum bırakın olur mu? İnanılmaz merak ettim. Ne olup bitiyor? Şaka gibi. Düşen kartlar. İmparator gelmedi size diyecektim. Geldi ama geri aldım. Dengeyle beraber geldi. Bakalım. İmparatoru size çok yakıştırıyorum ben balıklar. Her açılımınızda mutlaka geliyor. Geri aldım ama. İnat. Gelirse tekrar gelir o. Haydi bakalım. Tekrar savaş arabası. Üçüncü kez Chariot geliyor ve kupa onlusu ikinci kez ve kule kartı. Konfor alanınızdan çıkacaksınız. Biraz acılı olabilir bu gittiğiniz yer. Gidin diyor. 3 kere savaş arabası geldi. 3 farklı deste. Git diyor. Gittiğin yer belli. Kupa onlusu. Biraz acılı olabilir. Konfor alanından çıkama diyor. Benden bu kadar. Umarım sizin için bir anlam ifade etmiştir. Eğer öyleyse yorum bırakmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Sevgiler. Bay bay.